Merhaba canlar, hoş geldiniz Lal Tarot'a. Platonikler için bir açılım yapacağım. Neden benden geri duruyorsun? İma etmiş olabilirsiniz, söylemiş olabilirsiniz ya da size hiç haberi olmayan biri olabilir platoniğiniz. Ama sorumuz şu: neden benden geri duruyorsun? Niye ben sana yaklaşmaya çalıştıkça sen benden bilerek ya da bilmeyerek, yani illaki bilerek yapıyor olması gerekmiyor bunu, bilerek ya da bilmeyerek geri duruyorsun. Bununla ilgili sorular soracağız. İki tane destem var. Destek atacağım kartlarım var. Destelerim var yani. İlahi kaynaktan mesaj alacağım. Evet, başlayalım bakalım. Birinci destem tarot kit destem, bar destem. Taşımız da pembe kuars taşımız. İkinci destem Morgan Greer destem, mavi destem. Taşımız da aquamarin. Birinci destemle başlayayım ben hemen. Neden benden geri duruyorsun? Neden sana yaklaşamıyorum, ulaşamıyorum? Gerçi bu belki de bize has bir şey değildir ha. Herkes öyledir ya da durumlar öyle gerektiriyordur. Ya da söyledik, hiçbir şey söylemedi ya da hayır dedi işte. Neden? Bunu bir öğrenmeye çalışalım bakalım. Çünkü diyor, ben çok cimriyim ya. Ben kendimle ilgili şeyleri paylaşmak istemiyorum. Sahip olduğum şeyleri paylaşmak istemiyorum. Hayatımı kimseyle paylaşmak istemiyorum. Değnek dokuzlusu diyor ki ben bir mücadele içindeyim. Hep kendimi savunuyorum. Savunma psikolojisi içindeyim. Kalp kırıklıklarına dair. Sahip olduğum şeyleri kaybetmek istemediğim için. Belki mutluyum, huzurluyum, neşeliyim. Bunları kaybetmek istemediğim için.
Tılsıması. Ace of Pentacles. Sahip olduğum maddi şeyler özellikle. Maddi şey sadece maddesi olan her şey. Elle tutulabilen, göze görülebilen, hani ailesi olur, çevresindeki arkadaşlar. Hayatıyla ilgili paylaşımcı olmak istemiyor. Burada bir bana sevgiyle ilgili gelen fırsatları maddi fırsatların gerisinde tutuyorum. Ama diyor, ama sonunda ben de ne kadar hayatımı paylaşmak istemesem de, ne kadar bir savaş mücadele içinde olsam da sahip olduklarımı kaybetmemek adına bana gelen bu aşk fırsatına da belki de bu evlilik teklifine, evlilik, yeni bir aile kurma, maddi manevi bir tamamlanma fırsatına da sırtımı daha fazla dönemem. Eninde sonunda arkamı şu anda sahip olduğum şeyleri kaybetmemek adına aşka dönüyormuş gibi olsam da eninde sonunda maddi manevi bir tamamlanmaya doğru gideceğim. Ve benim gittiğim o yönde, maddi manevi tamamlanmaya doğru yöneldiğim yönde senin maddi manevi şekilde senin yöneldiğin yönde o maddi manevi tamamlanma. İkimiz de aynı yöne doğru yöneldik ve ikimiz de aynı yöne gidiyoruz. Ben her ne kadar sana arkamı dönüyor gibi dursam da ortak noktada buluşacağız ve biz tamamlanacağız. Çok enteresan dedi partnerimiz, platoniğimiz. Şu anda sahip olduklarımı korumakla o kadar meşgulüm ki aşkı görmüyor gözüm. Hiçbir şey görmüyor. Dışarıdan gelen maddi manevi hiçbir teklifi, hiçbir fırsatı gözüm görmüyor. Tek istediğim şey bir tamamlanma. Nasıl olacağını bilmiyorum ama maddi manevi bir tamamlanma istiyorum. Ama eninde sonunda aynı noktada buluşacağız. Bir şekilde buluşacağız dedi.
Peki Osho ne diyor bakalım. Ne öneriyor bize daha doğrusu? Osho bize ne öneriyor? İç ses, iç sesini dinle, sabırlı olmaya devam et. Bu gelgitler arasında güzel bir uyum, güzel bir ahenk, güzel bir tamamlanma olacak. Ve ben vermem gereken ödünleri vereceğim. Daha paylaşımcı olacağım. Dengeleri sağlayacağım. Ve böylece zihnimdeki karanlıktan kurtulacağım. Zihinsel olarak da daha mantıklı hareket edeceğim. Hatta zihnimi o kadar yoğun çalıştıracağım ki hak ettiğim, yapmam yani olmam gereken, bana yakışan olgunluğa ereceğim sonunda. Peki partnerimiz de bizimle ikimizin arasındaki aşka dair bir üç kart seçim olabilme olasılığıyla alakalı olarak neden benden geri duruyorsun dedi. Eninde sonunda aynı noktada buluşacağız dedi. Toprak Kralı. Evet. Başarılı bir zaman sana sunulan fırsatları güvenle kabul et, tuttuğunun altın olması. Hem Kılıç Kralı hem sonunda Toprak Kralı. Olgunlaştıktan sonra, o kadar zihin çalıştırdıktan sonra belli bir olgunluğa ereceğim ve olgunlaştıktan sonra artık bir toprak kralı olarak ayakları yere sağlam basan, güvenilir, akıllı, her işi kotarabilen biri olacağım ve toprak altılısı, tılsım altılısı ödün, yani daha paylaşımcı bir insan olma, para, zaman ya da çaba, para, zaman ya da çaba hediyeleri, bir kredi almak ya da borçları ödemek, yeni kariyer fırsatları demiş. Herhalde işle ilgili olarak da benim biraz daha evet. Sahip olduğum şeyleri kaybetmek istemiyorum. Onlar için savaşıyorum.
Daha fazlası için maddi anlamda maddi manevi anlamda tamamlanabilmek için çalışıyorum demişti ya. O yüzden onu aşkla ilgili sunulan fırsatları görmüyor diyor bu. Derdi buymuş. Yani işle ilgili yeni fırsatlar, istediği bazı işler, maddesel anlamda sahip olmak istediği bazı kazançlar var. Ama onlar da bir şekilde buluşacağız. Nasıl buluşacağız? Ben odaklanacağım artık işimle, gücümle ilgili her şeyle. Bir vizyonla hareket edeceğim. Yaratıcılığımı güçlendireceğim. Zaten öyleyim. Daha idealistim. Bu yüzden zaten bana sunan aşk fırsatını görmüyorum. Ama eninde sonunda, bu işin sonunda artık farkına varacağım ve biz bir ortak noktada buluşacağız dedi. <clears throat> Birinci desteği seçenlere kartlarımız. Peki ilahi kaynak ne diyor? Bir tane seçeceğim. Çok merak ediyorum. Tek bir seçim. Düşüncelere dalma. İlahi kaynak bizlere hakikati, doğruluğu, dürüstlüğü, hak ve adaleti anlama ve ayırt edebilme yeteneği verdi. Hakikati, doğruluğu, dürüstlüğü, hak ve adaleti anlar, ayırt eder ve seçersen yararı kendinedir. Hakikati, doğruluğu, dürüstlüğü, hak ve adaleti görmezden gelirsen zararı kendinedir. İlahi kaynak da dedi ki bize bu adam doğruyu seçecek. Sonuçta doğru olanı görecek. Bu kadar savaşı bunun için veriyor zaten. Dedi ilahi kaynakta bize. Şimdi hemen şöyle ikinci deste içinde zırhımızı yapalım. Ve ikinci destemiz Aquamarin taşımız. Mavi Morgan Gölü destemiz.
Neden benden geri duruyorsun? Ey sevgili, ey platoniğim. Bakalım neden geri duruyormuş? Benim biraz burnum havada. Burnumdan pek kıl aldırmıyorum. Benim dediğim dedik. Ağzımın içine bakıyor herkes. Çok bulunduğum ortamda yani liderim. Her şeyin doğrusunu ben bilirim. Çok oturaklı bir durum. Pek aşkla ilgili bir durumum yok ya benim şu aralar, dedi. Ama dedi ki, ama kupa ikilisi, kupa ikilisi. Dedi ki ya öyleyim evet ama <laughs> fark ediyorum ya, benim de aşka bir ihtiyacım var. Benim de bir yanımda bir kadın ya da yanımda bir erkek olsun. Bir uyumlu olduğum biri olsun istiyorum aslında ben de. Ama çok fazla hani etrafın lideri, herkesin ağzının içine baktığı kişi olduğum için biraz sana karşı böyle sırtım dönük duruyor. Ama belli bir dönem sonunda bir topluluk içinde birlikte olabilmemiz mümkün. Karşılaşıp hani daha böyle yakın ilişkiler içine girebilmemiz mümkün. Ama benim çok büyük sorumluluklarım var. O yüzden geri duruyorum senden. Çok büyük sorumluluklarım var ve çok büyük uğraştığım durumlar var. Onlardan dolayı o kadar uğraşıp o kadar ağırlığın altında kalmamla birlikte bazı şeyler eksik ve ben o eksik olan şeylerden dolayı ortamda bulunmak istemediğim için arkamı dönüp gittim. Haliyle senden de geri durmuş oldum. Ama ben de istiyorum ki hayatımda bir yanımda bir kadın, bir erkek, mutlu olduğum bir insan olsun. Ve biz bir topluluk içinde, bir kutlamada, bir beraberlik, herkesin birlikte olduğu bir ortamda, bir kalabalıkta bir görüşeceğiz. Bu ilişkimiz hakkında bir konuşacağız ama benim halletmem gereken çok fazla iş, çok fazla sorumluluk, çok fazla şey var. Bunu da bil istiyorum senden, dedi. Peki bu durumla ilgili olarak Osho ne diyecek bize?
Bir bolluk, İmparator ve Tılsım Kralı ne kadar birbirine yakındırlar. Zaten imparatorun bir tık üstü, Tılsım Kralı'nın bir tık üstü imparatordur. Bolluk, bereket var. Bu ilişkiyle ilgili olarak sen cesur olmaya devam et. İmkansız diye bir şey yoktur. Sen cesur olmaya devam et. Ama bu arada kendi varlığının bilincinde ol. Kendi gücünün bilincinde ol. Kendini sevmeye devam et. Sadece beni sevme, kendini sevmeye devam et. Çünkü sen çok hak ediyorsun güzellikleri, sevgiyi, masumiyeti, bereketi, her şeyi hak ediyorsun. Çok masum birisin. Negatif duygularla, düşüncelerle ilgili savaşmaktan geri durma. Bu zihin çalıştır gerektiği yerlerde. Senin daha az olduğunu iddia eden kişiler olursa, çünkü ben bir imparatorum, senin beni hak etmediğini söyleyenler olursa, senin daha az olduğunu söyleyenler olursa ya da böyle bir düşünce olursa kafanda bununla savaş, zihnini kendi varoluşunun farkındalığını arttırmak için kullan. Zihin gücünü kullan. Sen çok daha fazlasısın dedi. O şözende. Fortune Reading kartlarımız ne söylüyor? Devil, şeytan. Take care immediately to avoid temptation and deceit. Ego, bir bağımlılık durumu var. Buna karşı bir dikkat et dedi Fortune Reading Card'da sana. Yani sen aşkınla ilgili olarak ego mu yapıyorsun, bağımlılık mı yapıyorsun? Ya da tam tersi kendini daha mı küçük görüyorsun? Sakın bu hataya düşme. Ha, evlilik. Vallahi de evlilik. Hiç onun hatası düşme. Hiç korkun olmasın. Ruhsal bir tamamlanma ve aniden bir aşka çekiliyorsun. Ve güneş.
Muhteşem, ilerideki muhteşem büyümeye ve büyük gelişmeye karşı kalbini aç. Bolluk, berekete karşı kalbini aç dedi Fortune kartlarımızda. Bakın ilahi kaynak ne diyor? Ay, düşmesin de. Yine güneş. Güneşe güneş gördüğünüz güneş. Kalbindeki iyilikle zor günlerin kötülüğünden korunuyorsun. Yüzün aydınlanıyor, için sevinçle doluyor. Güç. Güneş var, güç var. Bu bağımlılık, bu korku, bu şeytan, bu korku hiç gerek yok. Zihin çalıştır, zihin. Bunu alt edebilirsin. Evren kaynaktan gelen istek ve güçle kuruldu ve o güçle genişlemekte. Korunuyorsun. Kaynaktan gelen güçle korunuyorsun. Anahtar ve kilit 23 numara. Ve son olarak da çok güzel de bir tavsiyesi var. Diyor ki, kişi bencil tutkularından ya da cimri tutumundan şeytan korunursa kilitleri açacak anahtarı bulur. Daha ne diyeyim ben, bir şey diyeyim mi? Yapayım mı daha çok bir şey? Korunuyorsun ilahi kaynak tarafından ve kalbindeki mutluluk yüzüne yansıyor. Bereketleniyorsun. Duygusal bir tamamlanma ve ani bir aşka doğru çekiliyorsun. Ve ruhundaki bencillikten korunursan kilidi açacak anahtarı bulmuş olursun. Dedi ikinci deste içinde kartlarımız. Evet canlar. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.